Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir video ile daha sizlerle beraberiz. Ekranda D Z T yüz elli dokuzu görüyorsunuz. Biliyorsunuz bugün World of Tanks yılbaşı etkinliğinden sandıklardan çıkacak tanklar açıklandı. Ee, ilgimi çeken bir iki tank var. Fakat e, ya ne gereği var dediğim tanklar da var. Sizle, sizlerle ufacık bir inceleme videosu çekmek istedim. Şu an ekranda D Z T yüz elli dokuzu görüyorsunuz arkadaşlar. Tanklarla ilgili çok fazla video materyal olmadığı için e, böyle biraz acemice inceleme yapacağız. Siz de e, kusurumuza bakmayın diyelim. Hemen Tanks G G'den e, değerlerine bir bakalım tankın. Öncelikle iki bin iki yüz otuz sekiz dakika başına hasarı var arkadaşlar. dört yüz kırk alfalı bir tank. Mermi deliş değerleri iki yüz altmış deliyor normal mermisi, A P mermi. Heat mermisi arkadaşlar, gold mermisi üç yüz on deliyor. Patlayıcısı ise H E mermisi altmış sekiz delip beş yüz otuz vuruyor bu tankın. kırk kilometre e, top speed'i var. on beş kilometre geri hızı var. on bir yetmiş dokuzda yüklüyor arkadaşlar. Yani bu sanıyorum on otuzlara kadar düşer mürettebat ve donanımlarla. Şöyle bakacak olursam iki yetmiş sekiz nişan alma, sıfır otuz sekiz dağılımı var. bin altı yüz can puanı var. yüz yirmi milimetre taret e, gövde zırhı, iki yüz yetmiş milimetre taret zırhı var. Hatta şuradan Türkçe yaparsak biraz daha rahat ederiz. Yangın çıkma olasılığı yüzde on iki. E, yedi derece namlusu eğiliyor arkadaşlar. on sekiz derece yükseliyor. Hemen şuradan üç boyutlu modeline de bir bakalım. Nerede o? Canlı diyelim. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle dik baktığı zaman size iki tane kapolası var görünen. Önü yemyeşil. Yanları e, tareti gayet zırhlı fakat kapolalardan yememek gerekiyor. Hull, hull down'da ise şöyle bir biraz ayarlayabilirsem. Hull down'da ise ta, e, kapolaları saklanıyor. Sadece e, tareti gö- gösterebilirseniz çok etkili, ölümsüz olur. Ama gövdesi maşallah Allah'a emanet. Side scrape yapabiliyorum, bakalım şöyle. Şu açıdan bir tık side scrape yapabiliyor arkadaşlar. Ters yapabiliyor mu? Terse bakalım. Terste de şöyle e, tarette çevirelim, çevirebilirsek. Ters side scrape'te de şurada bir yeşil alanı var. Fakat bu e, paletin olduğu yerden motorun arkasına kadar side scrape yapılabiliyor. Yani e, denenebilir. Fena zırhlı bir tank değil. Ağır tank değil arkadaşlar. Bu med tanktı yanlış hatırlamıyorsam eğer.
Şuradan bakayım. Evet ama ağır gibi oynanabilecek bir tank. Bu yeni gelen Felis tankına benzettim ben biraz. E, ayrıyetten bu tank arkadaşlar e, roketli bir tank biliyorsunuz. Çin tanklarında roket sistemi var. E, roketli bir tank. Yani e, şöyle bir bakayım. Roket güçlendirici yedi tane herhalde. yedi tane galiba. Evet, yedi tane roketi var eğer buradaki değer yanlış değilse. Yani fena bir tank değil, denenebilir. Ya ama işte met tank olması biraz sıkıntı. Ağır gibi oynayabilirseniz iş yapacağını düşünüyorum. Bir diğer tankımıza geçelim. Ee, diğer bir dokuz seviyemiz Toro. Şuraya koymuşum. Şöyle resmini göstereyim arkadaşlar. Bu da İtalyan şarjörlü bir tank. Ee, değerlerinden anladığım kadarıyla nerede Toro'muzu bulalım? Şöyle alayım. İstatistiklerinden başlayalım arkadaşlar. dokuz seviye premium İtalyan ağır tankı diye geçiyor arkadaşlar. iki bin kırk sekiz dakika başına hasarı var. üç yüz altmış alfalı bir tank. Deliş değerleri A P C R mermi, normal mermisi arkadaşlar iki yüz kırk sekiz delip üç yüz altmış vuruyor. Gold mermisi heat mermi üç yüz on beş delip üç yüz altmış vuruyor. Patlayıcısı ise klasik İtalyan yüz beş delip dört yüz kırk vuruyor. dört mermili bir e, şarjör sistemi var arkadaşlar. İlk mermiyi on elli beşte, on, ikinci mermi on iki kırk altı, üçüncü on dört otuz sekiz, dördüncü on altı otuzda yüklüyor veya bunun tam tersi de olabilir. Yani kırk beş kilometre hızı var, on sekiz kilometre geri hızı var arkadaşlar. Ee, mermi geçiş aralığı üç saniye. sıfır, şey iki kırk nişan alma, sıfır otuz dört dağılımı var. Çok fazla dağılımı olan bir tank değil. Nişan alması bir tık uzun ama ağır tank olduğu için tolere edilir. Çok fazla dağılım olmayacak diye düşünüyorum. Ee, taret ve gövde zırhı zayıf sayılır arkadaşlar. Gövde fena değil ama taret gayet şey, yani zayıf geldi bana. Şimdi bakacağız. yüzde on iki yanma şansı var. sekiz derece namlusu eğiliyor, yirmi derece yükseliyor arkadaşlar. üç boyutlu modele bakacak olursak canlıdan şöyle. Yani böyle bir ilginç bir şey var tankın. Kocaman bir arkada kapola görüyorum. Şöyle direkt dik baktığı zaman. Taret tarafından gayet zırhlı. Üst gövde gayet zırhlı. Şu yanlar zırhlı arkadaşlar. Fakat ön gövde ee, yani sekizlerden falan sektirebilir. Şuralara gelirse rikoşeye düşebilir. Fakat şu ön kabak gibi olan yeşil yerden çatır çutur yer. Ayrıca kapoladan da yer. E, namlu ne kadar eğebiliyoruz bir bakalım şöyle.
Hull down'da arkadaşlar, hull down'da gayet güzel hull down yapabilir. Ee, yani kapolası küçücük görünüyor ama onu vurması çok zor olur tahmin ediyorum. Şuradan otomatik büyük ihtimalle rikoşeye düşer. Şurada bir yeşil alan var fakat buraya denk getirmek gayet zor olur diye düşünüyorum. Side scrape yapabiliyor mu? Şöyle bir şu açıda şöyle bir otuz derece, yani yirmi beş derece açıda side scrape yapabiliyor. Şu taretle çevirelim şöyle. Fakat şu kapola işi bayağı bozuyor arkadaşlar. Yani şuralardan falan yiyebilir. Fakat şu yanlardan şu köşeden yer. Ters side scrape durumuna bakalım. Şu tareti tekrar çevireyim. Şöyle bakalım arkadaşlar. Hatta biraz daha şöyle kaldırabilirsek daha sağlıklı olur. Aynen. Yani şuralara kadar yiyor. Ters side scrape pek şuralardan, köşe taraftan, motor üst kapaktan yer arkadaşlar. Böyle bir tank bu da. Yani e, fakat ilgimi çekti bu tank çünkü dört mermili Rinoceronte tadında oynanabilecek bir tank diye düşünüyorum. Hızı da fena değil. kırk beş derece sürat bir ağır tank için bence iyi. dokuz seviyede. İş yapabilecek bir tank diye düşünüyorum. Bakacağız. Öyle diyeyim. Şurayı açmamış mıyız? Şunu da açayım bu arada. Şimdi bir diğer tankımız arkadaşlar X M elli yedi. Şöyle resmini göstereyim size arkadaşlar. Bu tanka şey diyebiliriz. Ee, sekiz seviye premiumların E üçü diyebiliriz arkadaşlar. E üç gibi bir e, zırh profili var benim anladığım kadarıyla. Fakat şu kafa bölümü dönüyor arkadaşlar. Şu e, D Z T ile Toro'ya bakmıştık. Onları kapatalım. X M'den başlayalım. altı yüz otuz alfalı bir topu var arkadaşlar. Yani koyunca oturtturan cinsten iki yüz yetmiş deliyor normal mermisi. Ki sekiz seviyede çok çok yeterli. Gold mermisi üç yüz on beş deliyor. Patlayıcısı doksan delip dokuz yüz vuruyor. Bunun patlayıcısına da iş yaptırılabilir. İşte Progetto gibi, işte yandan gördüğümüzde C S elli iki gibi falan tankları, e, S T A iki gibi M E T tankları falan çatır çutur dokuz yüz dokuz yüz saplanabilir. Şöyle bir bakalım. iki seksen sekiz nişan alması, sıfır kırk bir dağılım var arkadaşlar bu tankın. Yani e, hareket halindeki dağılımlar, dağılımları falan gayet yüksek. Yalnız e, dönüşlerde tanıyorum. E, taret dönüşünde dağılımı gayet düşük. yirmi dört kilometre hızı var. on iki kilometre geri hızı var arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. yedi derecede namlusu eğiliyormuş. Yani bir tık e, hull down'da oynatabilir.
Arkadaşlar taret, taret bölümündeki zırh üç yüz dört milimetre, yani otomatik rikoşe, yani onu delecek sekizde dokuzda çok az tank var. yüz yirmi milimetrede e, gövde zırhı var bu tankın. Yalnız şura dikkatimi çekti. yüzde yirmi yangın şansı var. Bu tank yanar arkadaşlar. Ona göre e, mürettebat dizerseniz çok üzülmezsiniz diye düşünüyorum şahsen. üç boyutlu modeline bir bakalım canlıdan şöyle. Bakın e, kağıt üstündeki değerlerle normal değerler birbirini nasıl tutmadığını buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Önden çatır çutur yiyor. Şuralardan sektiriyor. Gerçi bunun iki yüz yetmiş delen dermis del, e, delişiyle bakıyoruz. Buna bir projektoyla falan baksak farklı olur tabii ki. Şu e, taret ve kapola kısmından yer. Şu yanlardan denk gelirse yer ama delişi yüksek tanklara. Yani öyle her tank delemez bu tankı. Side scrape yapamıyor diyebiliriz direkt. Hatta şöyle biraz çevireyim şeyini. Şuraya kadar şuraya kadar kafası dönüyor arkadaşlar. Hatta şuraya kadar. Hatta işaretleyemedim. Yani şöyle kafası dönüyor. Tabi döndüğü zaman da yemyeşil oluyor. Orası ayrı bir şey. Side scrape yapamıyor bu tank arkadaşlar. Hiç zorlamayın. Yani şuralara kadar yiyor. E, tareti çevirirsek nasıl olur? Saklayabiliyor mu? Yok. Yani şuralardan yiyor arkadaş. Arkadaşlar haberiniz olsun deme demeyin. Bu da böyle bir tank. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Böyle kabalama bir inceleme videosu olsun istiyorum arkadaşlar. Bunu da kapatalım. Diğer bir tankımız, neye bakmadık? F V iki yüz yirmi altı. Şöyle biraz büyüteyim. Arkadaşlar bu tank sekiz seviye premium ağır tank. Ben avcı sandım ilk gördüğümde. Fakat anladığım kadarıyla F V F V pardon F V diyorum. T S elli dört gibi bir oynanış tarzı olacağını düşünüyorum bu tankın. Ee, şurayı bir küçülteyim. Şurayı da bir Türkçe yapayım. Kafam bulanıyor. Bir yandan video anlat, bir yandan e, kıt kanaat İngilizcenle çevirmeye çalış. Normal mermisi iki yüz yirmi beş deliyor arkadaşlar. Mermi deliş değerlerini hemen bir görelim. üç yüz altmış vuruyor. Alfası üç yüz altmış. Gold'u iki yüz elli beş delip üç yüz altmış vuruyor. Patlayıcısı ise elli üç delip dört yüz kırk vuruyor. Ee, bu tankta arkadaşlar salvo olacağını düşünüyorum şahsen. Bir bakayım şöyle. iki on bir diyor. Büyük e, iki on bir nişan alması sıfır otuz beş dağılımı var. Yani bu tankın ben salvosu var diye biliyorum. Ee, yanlış olmasın. Yani tanka da videosunu falan izleyemediğimiz için çok hakim değiliz. Yanlış bir şey söylersem kusuruma bakmayın. otuz altı kilometre hızı var. on iki kilometre geri hızı var arkadaşlar.
Zırhı bana çok tatminkar gelmedi fakat e, böyle kare bir kafası var. Büyük ihtimal taretten de yer gibi geliyor bana. Şimdi bakacağız. yüzde on beş yanma durumu var. Yanma şansı var. on derece e, namlu eğilimi var. O iyi bir oran. Fakat yükselimi biraz zayıf. Yani bilemiyorum, bu tank çok böyle içime benim sinmedi ama nasıl olur, nasıl eder? Şöyle bir bakalım. Şöyle zırhlı görünüyor, sektirir. Yani ben e, şu ön tarafın bu kadar zırhlı olduğunu sanmıyordum. Çünkü kağıt üstündeki değerlerle canlı değerler tutmuyor bazen birbirini. Şöyle bir namlu eğse, tepeden baksa, kapola harici, yani kapolası çok görünüyor. Kapoladan yiyebilir. Onun haricinde şuralara gelen bütün atışlar otomatik rikoşe arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla. E, direkt karşıdan baktığı vakitte size şöyle, yani şuralar kıpkırmızı görünüyor çok ilginç bir şekilde. Fakat biraz şöyle yukarıdan baktığınızda delinir açılara geliyor. Hatta şu üst tavandan da yiyor çatır çutur. Ee, bunu şöyle oynamak gerekiyor arkadaşlar. Tarif edebilirsem edeyim. Atış yaptıktan sonra kafanızı böyle dikeceksiniz arkadaşlar. Kafanızı dikerseniz Obje yedi yüz elli iki dokuz seviye premium tankta olduğu gibi kapolanızı saklayabiliyorsunuz. Çok küçük yeşil alanlar kalıyor. Bunlara da yapacak bir şey yok. Side scrape yapabiliyor anladığım kadarıyla bu tank. Ee, şu açılara kadar şuradan köşeden yiyor sadece. Fakat şu açıdan falan gayet güzel side scrape yapar. Şöyle bir ters açısına bakalım. Bir de namluyu bir çevirebilirsem. Ters side scrape'e de gayet uygun gibi arkadaşlar. Yani ilginç bir tank. E, kağıt üstündeki zırh değerleriyle canlıdaki zırh değerleri birbirini tutmuyor. Yani hakikaten garip gelmedi değil. Sırada neyimiz vardı? Hangi tankımız kaldı? V Z altmış sekiz Squal tankımız kaldı. Bu tankta sanıyorum Polonya veya Çek şey olması lazım. Çek hafif tankmış arkadaşlar. Bunda e, taramalı tüfek var. Anladığım kadarıyla yüz kliplik bir şarjör şey var. Bu işte yeni gelen Tesak tankları gibi. sekiz yüz vurabiliyor arkadaşlar e, bir şarjörde. yüz seksen iki deliyor. Mermi deliş değerlerine bakacak olursak Ee, bir mermi sekiz vuruyor arkadaşlar. <laughs> yüz seksen iki deliyor. E, Gold'u altı vuruyor. Patlayıcısı ise on altı vuruyor, elli deliyor arkadaşlar. Yani bu da böyle bir tank. Ee, gizlenmesiyle alakalı on sekiz, yüzde on sekiz gizlenmesi var. Yani bu donanımlarla yüzde otuzlara falan çıkar. Tesak tankının sekiz seviye premium arkadaşlar. Yani bu Blesk sanıyorum sekiz seviyedeki. Yani onun direkt sekiz seviyedeki premium hali. elli beş kilometre hızı var, yirmi bir kilometre geri hızı var. Geri hızı iyiymiş, fena değil. E, güç ağırlık oranı gayet iyi. Yani yirmi yedi ton düşüyor. E, hareketli bir tanka benziyor. iki on bir hedef süresi, yani iki on bir nişan alması, sıfır otuz sekiz dağılımı var. Zırh namına bir şey beklemeyin. bin yüz can puanı var. yüzde on beş yanma şansı var. İşiniz Allah'a kalmış yani. Yanabilirsiniz, yanmayabilirsiniz. E, oranı bu. on iki bin sekiz yüz potansiyel hasarı var. Böyle bir tank arkadaşlar. Bu da yani hani olsa da olur, olmasa da olur. Hani bir yandan pataküte böyle eğlenmelik olabilir diye düşünüyorum. Böyle bir video olsun arkadaşlar. Bayağı konuştum. Ee, inceleme videosu adı altında. Yani hani e, girip tanklara tek tek kurcalamak istemeyen arkadaşlarım en azından bir bilgi sahibi olsun istedim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyelim. Başka videolarda görüşürüz arkadaşlar.